Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve başlıktan bugün okumuş olduğunuz gibi eFootball 2024 PC'de Türk Ligi kuruyoruz. Yani amacımız arkadaşlar gerek top açılımlarından, yani paket artık o. Paket açılımlarından çıkarttığımız Türk oyuncular olsun veya satın aldığımız Türk oyuncular olsun. Full kadro Türk oyuncularla dolacak. Bilginiz olsun. Türk Ligi derken de aslında Süper Lig'deki sadece Türk oyuncular değil, yabancı oyuncular da yedeklerde olacak. Ama şunu söyleyeyim. Icardi seven arkadaşlarımız varsa bu videoda, ben Icardi'yi sevmiyorum kardeşim. Ben bir takım tutmuyorum. Bir adama sinirli değilim. Veyahut işte sırf çok böyle seviliyor diye ben sevmek zorunda da değilim. Benim Icardi ile hiçbir şekilde bir sıkıntım yoktu. Yani ondan beni nefret ettiren iki arkadaşım vardı. Biri benden küçük, biri de benden büyük. Pardon, ikisi de benden küçük ama biri daha küçük. Ben Icardi ile hiçbir problemim yoktu. Hiçbir sıkıntım yoktu Icardi ile. Yani onu sevmeyecek kadar dereceye getiren iki tane arkadaşım vardı. Ve onlardan dolayı Icardi'den artık nefret etmeye başladım. O yüzden kimse kusura bakmasın. Yedeklerde Icardi istiyoruz diye yorumlara yazmayın. Ya yazan olmaz da ben uyarımı yapayım. Ondan sonra ben almayacağım dediğim zaman da bana şeylik olmasın. Şimdi görüyorsunuz benim normalde şu an top kadrom bu şekilde. Oyun listeye gelelim. Normal kadro bu. Bu da bizim Türk Ligi olacak. Yani Türk Ligi kadromuz şu anda burada. Hemen oyuncuları alacağız ve buradan arkadaşlar iki tane olabilir bazen oyunculardan bilginiz olsun. Hemen sol açığa şöyle Aktürkoğlu'nu koyalım. Hemen Arda'yı şöyle şuraya koyalım. Tamam. Çalhanoğlu'nu şöyle yapalım. Tamam. Tamam, onu hallederiz. Ben de yedeklere şey yapıyorum ben. Hakan Çalhanoğlu'nun yeni kartını çıkardım bu arada. Inter kartlarından gelen. O yüzden şey olabilir. Şimdi senle seni bir değiştirelim. Ya şimdi. Yok, Ziyech değil, Kökçü'yü oraya koyduk. Çalhanoğlu'nun şeyini değiştiremiyor muyum ya? Formasyonu değiştiririz. Dur. En son formasyonu değiştiririz arkadaşlar. Şimdi stoperimiz şöyle. Türk oyuncular. Bakın söylüyorum şimdi. Daha önce de söyledim de. Sadece ana kadroda yani ilk 11'de Türk oyuncular olacak. Yedeklerde de diğer yabancı oyuncular olacak. Yabancı oyunculardan Icardi dışında Süper Lig'deki oyuncuların hepsini almam için yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben çoğunun ismini bilmiyorum. Kadıoğlu'nu şöyle koyduk. Hemen sol bek Yılmaz'ı koyalım. Dur lan. Nerede o? Cengiz gelsen ya, seni görmedik be. Şimdi kim kaldı? Tamam, kadro görmüş olduğunuz gibi bu şekilde 2850 puana kadar düştük. O olmayan iyiydi. Şimdi yabancı oyuncularımızı yedeklere <laughs> katalım.
Bayağı düşeceğiz. Muhtemelen 2500 puana kadar düşeceğiz. Tabii ben bunların gücünü de arttırırım. Bu oğlum çok kötü düşeceğiz. Aa, Kadıoğlu varmış lan bizde. Hiç görmedim ha. Hiç görmedim. Neyse o Kadıoğlu'nu satarız. Ya satarız. Yani bunu muhtemelen serbest bırakacağız. Bu arada Lewandowski'yi beleş verdi biliyorsunuz arkadaşlar. Yedeklere şu an rastgele koyuyorum. <laughs> Ronaldo Türk olsaydı. <laughs> Çok iyi olurdu ya. Türk Ronaldo. Bizim Türk Ronaldo'muz kimdi arkadaşlar? Gündoğan. Evet, Gündoğan da Türk. Doğru lan. Alman ama o da Türk. Tamam. Başka Türk oyuncu var mı lan benim? Yok, ben hep full yabancı anasını satayım. Hadi seni bir serbest bırakalım. Ha, buradan bırakamıyoruz, tamam. Evet, 2597'yiz arkadaşlar. Kadro bu şekilde. Hemen şuradaki Kadıoğlu'nu bir gönderelim. Neredesin? Buradasın. Hadi sen bir git. Şimdi <clears throat> Arda 80 zaten, geç onu. Kerem Aktürkoğlu'na bir şey var mı bizde bir şeyler? Bir basalım. Ufaktan levellerini arttıralım. 80'e doğru yol var. Kadroda bir 82 olur. Şimdi direkt şeye girmemiz lazım arkadaşlar. İlk 11'deki. Abi niye buradan hallediyorsun ki? İlk öncelikle direkt ilk 11'den yanlış yere kalkıyor çaktırmayın. Bak 2600'e çıktı. Bakın 83 olmuş, güzel. Senin şöyle sana bir basalım. Sen de 83 olacaksın. Güzel. Sen de güzel 82'sin. İlk de zamanda şey almışım. <laughs> Kadıoğlu'nu. Bir 4000 sana bastık. Sen bayağı bir uçacaksın. 85 olursun gibi. 82 o da olur. O da iyidir. Kalecimize şu 4000'de basalım. Kalecimizde 79, sen de bir 82 olacak. 82 oldu burada. O zaman 85 kadro. Güzel. 2630'a kadar çıktık. Şimdi bir formasyon değişikliğine gitmemiz lazım. Öncelikle. Şunları bir değiştirelim. Bu pençe değil. Bu Türk Ligi. Kısaltması. Ha, iyi kabul etmiyor mu? O zaman şöyle. Türk Ligi bu şekilde olsun. Şimdi menajerimizi tabii ki de değiştireceğiz. Hemen gidelim. Bir dakika, önce bir dizilişimizi seçelim. Öyle yaparsak güzel olurmuş. Şimdi biz bununla şu anda 2630 bizim 38'e kadar çıkıyor. Bu şekilde 38 diyor. Böyle çok iç içe oluyorlar ya. Ha, bu iyiymiş aslında. 4 2 3 4 4 2 1 3. Bu çok kötü. Bu olmaz. 3'lü defans olmaz. 4'lü bir bakalım. <clears throat> 4 3 de böyle diyor. Bu aslında iyi ama olmaz. Biz 4 3 3 ile bu şekilde gidelim. Şimdi şöyle biraz yukarılara sizi çıkartalım ya. Heh, çok aşağıda duruyorsunuz, olmaz ki böyle. Bir de daha. Hemen arkadaşlar menajerimizi Türk menajerlerden bir tanesini alalım. Kimi alsak? Tamam, en pahalısı sensin, sen gel, Trabzonspor'un şeymiş. Bunlara bir maç yaparız arkadaşlar. Yapay zekayla atmayacağım. Direkt gerçek rakiple atacağım. Tabii ki de eğer ki oyundan atarsa yapay zekayla oynarım. Şimdi menajerimizi değiştiriyoruz. Oğlum çok güçlü lan. Arkadaşlar. Tamam, uzun kontrolda oğlum çok güçlü. Arkadaşlar Luis'e devam edelim. Luis'e devam edelim. Luis'e devam edelim. 3-4 bölüm Luis'e gidelim. En azından böyle bayağı bir yükseltelim oyuncuların güçlerini. İşte ne bileyim. Söyüncü'yü 80 yapalım. Demiral 82. Güçlendirelim oyuncularımızı arkadaşlar. Sonra Türk şeyimize gideriz. Adını neydi? Bir dakika. Menajerlerden tekrar bakmak istiyorum. Allah yanlış yaptık.
Bu Sercan Yalçın mı ya? Uzun kontrol bunda iyi. Bunda da uzun kontrol iyi. Bu çok kötü. Kartal. Bunda top çevirmeyi ama çok düşük. Bu bitmiş. Arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım. Dediğim gibi biraz oyuncularımızı güçlendirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir adını siz söyleyin. Ya anladınız işte arkadaşlar. Oyuncular bir güçlü olsun. Ligimde oynayacağım bu arada. Ha, burada yapay zekaya karşı mı oynuyoruz? Ha, ben burada oynamışım lan. Yok, ligimde oynamayacağım. Efootball liginde oynayalım. Efootball liginde de oyundan atmadığı süre boyunca video devam eder. Oyundan attığında keseriz. Tekrar oyuna giriş yapıp bu sefer etkinliklerde yapay zekaya karşı oynarım. Çünkü yapay zekaya karşı oynadığımda atmıyor. Hadi bakalım. Uy. Evet, tabii ki de Türk formalarımız her zaman olduğu gibi bizim olacak. Arkadaşlar kanala futbol içeriği üretemiyorum. Mobilde üretemiyorum. Gerçekten yani mobilde adam akıllı bir şey yok. Ve mobilde ben çok zorlanıyorum. Gerçekten oynarken. Eskisi kadar iyi ve rahat oynayamıyorum. İnşallah bu maçta da bizi atmaz. E-Futbol Ligi'nde rakiplerimiz gerçek mi yapay zeka mı bilmiyorum. Gerçek diye biliyorum ama yapay zekayla da oynayabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Sizce bu seri nasıl olur? Yani nasıl olacak? Ne şekilde ilerleyecek? Bir fikriniz var mı arkadaşlar? Bakın tekrar söylüyorum sizlere. Yorumlara yazacak olursanız arkadaşlar, yabancı oyuncuların hangi takımda olduğunu yazın. İstediğiniz oyuncuyu da yazın o takımdaki. Ben onu yedeklere alayım. Ama Icardi yok arkadaşlar. Ben Icardi'yi sevmiyorum. Sevmek de zorunda değilim zaten. Adamı sevmiyordum. Nefret de etmiyordum ama nefret ettirdiler. Sağ olsun iki tane eleman. Evet, Türk Ligi Real Madrid'e karşı Arda Güler de rakipte galiba. Bir dakika, hemen bir kontrol edelim. Ha yo oğlum, bu ne? What the hell? Oğlum senin kuracağın kadroya sokayım ben. O nasıl bir kadrodur la? Adamlar mahvetmiş.
İlk golümüzü <laughs> daha dakika bir gol bir. Ünal. Dakika bir gol bir. İnşallah oyundan atmaz. <coughs> Hadi pes et, çık git lan buradan.
Mindset to win, go hard in the ring, from beginning to end, facing all my fears, lay 'em all to rest.
Arkadaşlar biz bunu havada karada suda yeneriz bu arada. Çünkü yani bana dokunamaz abi bu. Hiçbir şey yapamaz. Canım benim, sen hayırdır ya. Ünder. Cengiz. Cengiz Ünder. Ünal topu aldı. Gene enteresan bir rakibe veriş. Tamam, sorun yok dedi. Şöyle bir vurdum. <laughs> Oğlum o nasıl Arda Güler la?
Thoughts of a king, mindset to win, go hard in the ring, from beginning to end, facing all my fears, lay 'em all to rest.
E-futbol Konami oyuna o kadar önem vermiyormuş ki bunu da burada gördük.
Finally here, time to focus on the best.
Lan bari biraz benzeseydi Arda'ya. O ne? Lan yüzünü geçtim. Ten rengi bile uyuşmuyor. Arda daha beyaz oğlum. Arda daha beyaz. Şaka mısın sen Konami? Bu kadar mı değersiz artık bu oyun? Ya şu eFootball PES ismini değiştirdi ya bak. PES eFootball PES oldu ya. Sonra komple e-futbola döndü ya. Heh, komple dönünce oyunu salmışlar. Oyun artık umursanmıyor. İnşallah bu yıl çıkacak yeni oyunları belki bir mucizeyle güzel şeyler görebiliriz inşallah. Bak şöyle bir orta açtım. Arda güzel vurdu ama birazcık sıkıntılı vurdu. Bir durdurmak istiyorum kardeş. Arda, senin ben şeyine bakamıyorum mu ya? Yani arkadaşlar, şu fotoğraftakiyle şu fotoğraftaki adamla sahada oynayan adam bir mi la? Oğlum bu nasıl Arda lan?
Ünde. Aa, Ünal. Şöyle çekti, şöyle çekti. Ünal! Üf, olmadı. Kadio! O da olmadı. Arda alamadı. Arda'ya da sarı gür. Oğlum ya. Oğlum fotoğraftakiyle sahadaki bu Arda, bu Arda nasıl bir Arda? O nasıl bir Arda? Allah aşkına ya. Ben hiç oynamadım bu arada Arda'yla. Onu sizlere söyleyeyim. Kimi alırım? Demirbay gel. Ben Arda'yla hiç oynamadım. Sadece Kadıoğlu'yla. Oğlum şu Arda mı lan? Lan bu Arda mı oğlum? Teni bile uymuyor. Bari beyaz yapaydınız tenini. Hiç oynamadım arkadaşlar. Kaçıncı söyleyişim bilmiyorum. Aldım. Sadece 80 gücüne kadar çıkarttım. Başka da hiçbir şekilde maçta falan oynamadım. Belki oynadım ama hiç görmemiş olabilirim yüzünü. Tamam, sorun yok. Aldık, pasımızı verdik. Şimdi bu piçliğine rağmen 3. golü atacağım ama ne zaman atarım bilmiyorum. Buna da verseydin ne oldu? Aynı yerde aynı hareketi yaptım. Şimdi niye vermiyorsun? Ünal! Çok iyi vurdu ama ya o kaleci Allah aşkına gösterebiliyor mu? Tekrardan. Oğlum kalecisi bile gözükmüyor. Adam o kadar iç içe koymuş. Senin yani 70 benim kalecimden daha iyi bir kalecisi var adamın herhalde. Şöyle güzel bir orta çok vermişiz lan. Hakan tabi güçlü olduğu için çok uzağa atabiliyor. İlk yarı bitti. İkinci dakikada yani o bir de iki diyoruz biz ona. Hani ikiye çok yakın ya. Oyuncular olsa da alsak ya. Ben onu alabilir miyim? Oğlum bu adam bu kadar kötü pozisyondaki adamlarla gerçekten iyi oynuyor. Helal olsun bu arada. Gol falan da attırmıyor. Helal olsun. Ama sinirlenmeye başlıyorum. Ve ben sinirlenince herkese kayasım geliyor. Sonra kırmızı kart yiyorum ve sinirlerim bozuluyor. Gene sinirleniyorum. Gene kayıyorum. Çünkü sinirleniyorum. Dur lan. 2 dakika şurada topu almışık geliyorsun hemen. Aktürkoğlu. Şöyle oğlum o nasıl bir ortala? Şöyle çek geri. Bekle. Ünal! Bir tık az vursam belki girecekti.
Ya ver şunu, neyin artistliğini yapıyorsun sen de. Oğlum gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Rezalet vuruyorlar. Rezalet. Ya ver şunu be. Sonunda lan. Çok kötü abi vuruşlar. Çok kötü ya. Konami şu vuruşları düzelt abi ya. Bu nasıl vuruş mekanizmasıdır ya?
Heart of a king, mindset to win.
Mekaniğidir.
Go hard in the ring, from beginning to end. Facing all my fears, lay 'em all to rest.
Kaleciye doğru atıyorum.
I'm finally here, time to focus on the best.
Kalenin dibinden sıyrılıyor.
It's the 2-on-2 with the 2-on-1.
Siktir git, böyle şut mu çekilir ya?
The night of Mr. 4.
Ver ya şunu. Ver, sen de çok artistik yapıyorsun bana ha. Zeko. Zeko aldı gidiyor. Zeko şöyle çapraz bu. Kalenin solu bomboştu. Gitti sağa vurdu. Ne diyeyim? Son günce. Oh be. Bir an gene girmeyecek sandım. Arkadaşlar net söylüyorum. Sadece güçsüz olmalarından kaynaklanmıyor bu vuruşları.
Heart of a king, mindset to win.
Son güncelleme ile birlikte vuruş mekanikleri bayağı değişmiş ve gerçekten daha kötü vuruş mekaniği yok, konuşamıyorum sinirden.
Go hard in the ring, from beginning to end. Facing all my fears, lay 'em all to
4 şu an 6-7-0 daha bu maç. 6-7-0 garantiydi. Tam sarı vereceksin, hadi uzatma ya. Sokarım senin gibi hakeme. Her poka sarı veriyorsun zaten. Hayret, şaşırıyorum kırmızıyı nasıl vermiyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Maç neden bitmiyor? Süre niye bu kadar az ilerliyor? Yavaş ilerliyor lan, konuşamıyorum sinirden. Adamlar yoruldu, koşamıyorlar. Orası ayrı, vurduklarında da girmiyor. Çünkü saçma vuruyorlar. Çünkü vuruş mekanizması kötü. Mekanizma dedim gene ben, değil mi? Evet. Gerçi aynı mantık. Ha mekanik ha mekanizma. İkisinde de bir ayar var ve o ayarlar olmayınca çalışmıyorlar. Oğlum oraya niye atıyorsun la? Kafam mı ye la? Şöyle vur. Sakin, sakin, sakin. 8-0'lık skor 5-0 şu anda.
Thoughts of a king, mindset to win.
Çoğu yeri keseceğim.
Go.
Çünkü sinirlerim bozuldu. Ver lan şuna. Sen şimdi kaydın ya, hani ben kayarken sen üstünden atladın ya elemanı. Bak şimdi ben seni o... Ya ben kayarken adamlar topun üstünden atlayabiliyor. Harika yani ya bu hareketleri. Ben topu kaptırmakta bir numarayım. Ver lan şunu. Ver şunu ya. Mal gibi niye bekledi bilmiyorum ama topu rakibe vermek konusunda uzmanlığım çok. Şöyle vurdum. Böyle vuracaksınız oğlum. Düz vuracaksınız. Çaprazlama düz ama bak. Çaprazlamalı düz. Yamuk değil.
Thoughts of a king, mindset to win.
9-10 sıfırlık maçı 6-0.
Go hard in the ring, from beginning to end, facing all my fears.
Bitsin artık. Saldım artık. Bitsin artık. Sen de dönmesin be kardeş. Direkten de dönmesin be. Abi parmağım koptu. Vallahi parmağım koptu. Bir de bende analoglar da yok. Daha çok yoruluyor benim parmaklarım. Baskı uyguluyorum çünkü. 23 şut çekmişim. 23. 14'ü kaleyi bulup 6'sı gol giriyor. Siktir git be. Bir maçta 4000 ya. Sadece 4000 de vermezsin bu arada. Şimdi kime basalım? Armağan ediyorum. 82-85 oldu. 38'den de 47'ye çıktık. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Feriştahım kaydı. Vallahi çok yoruldum. Billahi çok yoruldum. Beğenmeyi, kanala aşağıdan abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haftada bir bölüm bu arkadaşlar. E-Futbol Türk Ligi gelecek. Haftada bir bölüm. Haftada bir bölümde FIFA 23'te kariyer gelecek. Bilginiz olsun. Bundan sonra bu şekilde gideceğiz. Olur da hani oyunlarda sıkıntı olur. Çektiğim videolar sıkıntı yaratır. FIFA ve e-futbolda. Euro Truck onların üstleyecek oyun olacak. Bilginiz olsun. Sizlerden ricam yorumlara yabancı oyuncuları yazın. Icardi dışında bak, Icardi'yi zaten almayacağım, bilginiz olsun. Tekrar söylüyorum, bu videoda 3. 4. söyleyişim. Icardi dışında Süper Lig'de oynayan tüm yabancı oyuncuları yorumlara yazın. Hepsini alacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.